Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün akşam vlogu gibi bir şey çekiyorum. Ama ben bugün e, okula gitmedim. Saat altıyı elli sekiz geçiyor ve ben videoyu açtım. Hello hepinize. E, şimdi ben bir tane uzatma kablosu getirdim. Benim burada hiç ışık yok. Ben ders çalışırken, işte makyaj videosu çekerken hiç ışık yok. Ben de şunu cihazı oraya koyacağım. O yüzden benim bütün odamdaki prizler şurada ve şurada iki tane prizim var. Ee, başka prizim yok. Oraya uzatma çekeceğiz. Şimdi hadi başlayalım. Biraz hızlı girdim videoya. Buradan falan filan dolaştıracağım. Yani benim işim uzun biraz. İnşallah yapacağım. Bantlarla falan sağlamlaştıracağız. İnşallah. Olur. Duamızı ettik. Evde bant var mı onu bilmiyorum. Bakalım. Neyse bantsız bir deneyelim. Eğer olmazsa bantla devam ederiz. Hadi gidelim. Uzatma kablolarım şöyle. <clears throat> Bunu bir açmam gerek. Ya. Gel. Ay yere düştü. Sorun oldu. Şöyle. Bakalım bu tek başına yetecek mi yoksa ben bir tane daha takmam gerekecek mi? Yetmeyecek. O yüzden bir tane daha. Çık. Tabletim şarjdaydı. Bu arada bilgisayarım, pardon, yanlış söyledim. Heh, taktım. Bu az buz bir şey yetişiyor. Ama tam yetişmesi gerek. Ya ben biraz mantıksal açıdan salak saçma işlere kalkışıyorum. Şu anda gerçekten kendimi tebrik edeceğim. Ne yapıyorum ben abi? Benim ne yapmam gerek? Şöyle şuradan arkadaşlar. Ve mükemmel. Bu da bitti. Fail. Gerçekten. Heh. Bu uzatmamızı kullanacağız. Şimdik. Odam ne kadar uzunmuş. Ananı patladı. Bir dakika. Ben bunu az önce sokmuştum. Hiçbir şey olmadı. Ne oluyor lan? Evi patlatacağım. Korkuyorum takmaya. Ne olabilir ki? Çok korkuyorum. Bu arada görmüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kötü bir yere takmışım ki kamerayı.
Gebereceğim stresten. Bu bile yetişmedi yani. Ben bunu biraz öne çekeyim. Çok gerildim. Bir dakika. Böylece bırakıyorum. Ben gidiyorum. Bunu şöyle kullanacağım ama nasıl nasıl yapacağım şimdi bir dakika. Bunu buraya böyle sabitleyeceğiz. Şöyle sarkıtayım. Bunu buradan geçireceğiz ama ben bunu biraz alttan geçireceğim ki fazla bir kirlilik olmasın. Bu beni geçirmemi beklesin. Ben de o sırada gideyim yukarıda yemek yiyeyim. Heh, şöyle düzeltelim. Hı. Böyle oldu ya. Şöyle fazla belli olmuyor neyin nerede oldu. En sevdiğimden şimdi göstereceğim. Evet, taktım. Ben bunu buralardan geçirdim. Gözükmüyorsun. Neredesin? Ha. Buradan böyle geçirdim. Bu burada hafif gözükmüyor ama kamerada çok belli. Sonra ben bunu burasından geçireceğim. Bunu da böyle arkasından geçirip şuraya sabitleyeceğim. Ama ben bir yukarı çıkıp yemek yiyeceğim. Annem gelsin taksın. Ben bunu takmaya korkuyorum. Biz bunu bir de anneanne, ay babaannem gilde de denedik. Hiçbir şey olmamıştı. Neden şimdi bozulası tuttu? Leke yapmış telefon kılıfının arkasındaki şey bakın. Şimdi ben yukarı çıkıp yemek yiyeceğim. Bye. <laughs> Ne yiyeyim?
Olsun diye.
<laughs> Bakın annem çok hainlik yapmış. Kendine kısır koymuş.
Sen de içli köfte ye.
Yiyor.
O daha E getir kaşığı al.
Ama ben de açtım.
Hadi.
Tamam. Şimdi yiyip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi yemeğimi yedim. Bu arada bu videoda da okunması gereken birkaç ismimiz var. Evet. Diğer videomda demiştim biliyorsunuz ki e, isteyenlerin ismini söylerim videoda diye ve şimdi sözümü tutma vakti. Bu videomda adı söylenecek kişilerden Belo, Nurgül, e, Ebrar, Eyşan ve Evrim. Buradan onlara selam. Ee, şimdi ise arkadaşlar biz yarın İzmir'e gidiyoruz. İzmir'e gittiğimiz için de birkaç kombin lazım bana. Şimdi kombin yapacağız ve göstereceğim size. Şimdi sizi nereye <laughs> koysam olay bile. Böyle güzel herhalde. Evet, böyle koyacağım sizi. Evet.
Kombin vakti. Kapımı da kapatayım. Ailem ses yaparsa diye. Bu arada yarın da videolayacağım. Şu da düşmesin lütfen ya, korkuyorum. Pek güvenemiyorum öyle şeylere. Bence bir tane kot pantolon kombini. Bir tane de tamam. Ee, üç ya da iki gün kalacağız, bilmiyorum. Şimdi size kombinimi göstereyim ama ondan önce tekrardan aynı şeyi yapmaktan sıkıldım. Şimdi ilk kombinim pantolon. Böyle bir üst. Bunlar böyle şu anda ben rastgele yapıyorum. Ee, sonra kafamda düzenleyeceğim inşallah. Şöyle saçımı başımı düzelteyim. Başka, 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 başka. Bu üst. Son kombinimde bu. Hazır. Şimdi size kombinlerimi göstereceğim. Ama bilmem ne kadar hazır olduğunu. Şimdi size göstereceğim. İlk kombin. Böyle bir kot pantolon. Ay lan. Açamadım bir türlü. Yatağıma çıktım ama bir şey olmaz. Şöyle bir kot. Bu H and M'den almışım. H and M'den böyle bir kot. Bunu da yeni aldım. Maviden de böyle bir crop'la kombinledim bu ikisini. Bunu inanmayacaksınız ama L C Waikiki'den aldım. Ee, bu da yeni. Çok güzel. Gerçekten normalde hani ben marka ayırt etmem. Sevdiğim, beğendiğim her ürünü kaparım. Bir de kalite. Bu varsa gerçekten çok güzel şeyler olur. Bu da Zara'nın böyle çok güzel bir kumaşı var. Böyle. Bu kumaşa ne deniliyor bilmiyorum. Pek anlamam kumaş işlerinden. Bunu da bilmiyorum. Böyle bir alt. Bir de şöyle Bershka'dan bol paça bir şey göstereyim. Ben niye böyle göstermiyorum? Böyle. Ee, ve bunun üstüne ne giyeceğimi bulamadım. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir tekrar bir bakayım. Bir de hepsine ortak bir tane çanta götürme hakkım var. Bir tane! <laughs> Bir tane! Hmm, bence çok basic bir üst. Ne dersiniz? Bence çok okey. Ya bu böyle Zara'dan crop. Böyle göstereyim. Anneme soracağım. Bir de bir de ne bir de bir de ne? Şu Calvin Klein. Şimdi annemi çağırıyorum. Bakalım annem ne diyecek. Sonra bir de çanta seçeceğim. Annem dedi ki iki tane kıyafet koy dedi. Ben üç tane koymuştum. Şimdi bir tanesini çıkartacağız. O da şu. Bunu çıkartıyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar şimdi çanta seçeceğiz. Uuu. Çanta. Biraz sert oldu. Bir tane böyle bir Longchamp'im var. Bir de böyle bir Guess'ten bir çantamız var. Daha var ama ben kombinime bu ikisinden birinin uyacağını düşündüğüm için şimdi anneme soruyorum. Anne hangisi?
Bakayım.
Ha? Bu ikisi bir de şu.
Mavi al, geniş daha güzel.
Bak. Annem bunu beğendi. O zaman annemin dediğini yapalım. Mı acaba? Evet ya yapalım. Yapalım anacığım. Seni dinliyorum. Tam gaz arkandayım anne. Evet. Şimdi ise bir tane daha çanta alacağım. Ben hep bu arada İzmir'e giderken aynı şeyi yapıyorum. Yanımda iki Longchamp'imi de götürüyorum. Bir tane büyük, bir tane küçük. Bunun içine makyaj, işte saç ile ilgili. Ne bileyim öyle şeyler koyuyorum. Şimdi biz bu çantamızın içini dolduralım. Bu video bir tık uzun olacak. Şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar, AirPods'um nerede? AirPods'um yok. Babama soracağım. Babam da bilmiyorsa başım dertte. <laughs> Şöyle bir tane e, şey selfie çubuğu. Ama hani sadece selfie çubuğu değil bu. Şöyle göstereyim. Hı. Böyle bir de tripod alıyor. Şöyle çanta boy bir ürün. Bunu her İzmir'e gittiğimde götürüyorum açıkçası yani.
Hı. Şimdi makyaj. Evet, makyaj kısmına hoş geldiniz. Ee, nasıl ürünler götürsem şimdi? Make stick, stick mi? Stick. Benle geliyorsun canım. Kıvırıcı. <laughs> Adını bilmiyorum. Bunu yeni aldım. Bu da benimle geliyor. Highlighter. Mavi eyeliner aldım. Bu da benimle geliyor. Teşekkürler. Ve böyle bu üçü. Bir de allık mı gloss mu? Hangisi? Gloss alacağım. Gloss olarak da bu benim kuzenimin bana aldığı gloss'u alacağım. Çünkü çok beğeniyorum. Dudak çerçevesi Biyolojist karamel. Allık almayacağım. Ay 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 ay. Ya da alayım mı? Almayayım ya, ne yapacağım? Tamam, ben şimdi bunları aldım. Bunları da çantama yerleştireyim. Çok bir keseye ihtiyacım var. Gelin benimle kese bulacağız. <laughs> Hadi gidelim. Ay çok karanlık. Kese, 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 kese. Ay benim kıyafetim burada duruyor ya. Şimdi bulacağım. Hadi bakalım. <laughs> Buldum ama bu Victoria's Secret'ın terlik kesesi olur mu ya? Gerçekten. Anne bu ne ya? Çok teşekkür ederim. Bu ayakkabılarının içinde gelen şu keseler çok ihtiyaç görüyor. Gerçekten bunu kullanacağım. Hadi koyalım. Çok teşekkürler Zara. Ekstra bir şey almak istemiyorum. Bu arada en yakın, en kısa sürede bombastik bir şeyim var. Yarın bu arada karne alacağım. Öyle gideceğim. Onu da vloglamayı düşünüyorum. Öyle. Şimdi saç ürünleri böyle bir tarak. Adını unuttum. Böyle bir saç spreyi. Saçlarım açılmıyor çünkü. Gerçekten başka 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 başka. Ne bulabilirim ki başka? Düşünüyorum ben hala. Aha buldum, ne alacağım. Bu arada bu video gerçekten dolu geçecek. Hı, bu ne? Ha. Şöyle bir toka. Çünkü lazım oluyor arada böyle sıcaklarım. Bunları da koyalım. Ve hazır. Evet, bu çantam hazırsa şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Hmm, bekleyin. Bir şeyler yapacaktım. Benim planlarım vardı. Babamı arayacağım. AirPods'um nerede diye soracağım.
Sonra saçlarımı yıkayacağız bugün sizlerle birlikte. Saçlarımı yıkayacağım. Öyle. Şimdi ben babamı arayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben yıkanacağım ama ben bu şeyin içinde benim saç bakım şeylerimden oluşturduğum bir şey var. Şimdi buradan bir tane daha önceki bir videomda gösterdiğim bir yerden şimdi bir tane ürün seçeceğim. Bu arada ay aldım. Şimdi Urban Care, Care söyleyemedim. Böyle açıyoruz. Daha düzgün açamıyorum maalesef. Evet, şimdi ben bunu biraz şöyle yapalım. Böyle buna böyle boşaltıyorum. Bu arada birkaç gün sonra okullar tatil oluyor. Evet, yarın Perşembe, Cuma günü karne alıyoruz. Evet ama ben erken alacağım mat maalesef. Zaten iki gündür okula gitmiyorum. Bizim okul şey yapıyor ya. Ee, mesela dün, bugün bilmiyorum ne yaptıklarını da. Dün şey yapıyorlardı. Hmm, tiyatro. Ben de gitmek istemedim. Annem de göndermedi. Her neyse. <laughs> Şimdi ben bunları karıştırıp kafama süreceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere e, duşta kullandığım ürünleri gösteriyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, selam. Şimdi ben duştan çıkalı bir beş on dakika oldu. Belki yarım saat olmuştur. Duştan çıktım, biraz böyle oturdum ki saçım nemli ne alsın. Yukarıdan da babam mesaj attı bir bakayım. Babam götürmemiş AirPods'umu, onu yazıyor. Ee, şimdi ben bilgisayarımı şarja taktım. Ama şarj etmedi. Sanırım prize bir şeyler oldu. Elektrikçi gelecekmiş birkaç gün sonra. üç dört gün sonra bakacakmış prize. Çünkü hani şu iki prizde çalışmıyor. Ve ben nereye telefon, bilgisayar takacağım anlayamadım. Şimdi saç bakımı yapacağız. Saçlarım için bu ikisini kullanıyorum. Böyle göstereyim. Bir de bu da kabarmasın diye böyle. Şimdi hemen kullanalım. Ee, taramak pek iyi değilmiş. Saçları kırıyormuş vesaire, her neyse. Biz şöyle yapalım hadi. Çok konuştuk bugün.
Oh, mis gibi. Çok güzel kokuyor. Ben bayılıyorum bunun kokusuna. Yarın içinde çok heyecanlıyım. Annem bu arada çok ses yapıyor. Beni sabote ediyor sürekli. Ee, şöyle, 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 şöyle. Oh, mis gibi. Çok güzel kokuyorum maşallah. Biraz deliriyorum. Olsun. Bu da argan yağı mıydı? Evet. Öyleymiş. Şimdi bunu da süreceğim. Yarın için gerçekten heyecanlıyım. Güzel bir video ortaya çıkacağını düşünüyorum. Sizce? Evet, şimdi işte anneme gidip saçımı kurutturacağım. Çünkü ben saçımı kurutamıyorum. Sonra geliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar, annem saçımı hafif nemli bıraktı. Çünkü bugün bir şey deneyeceğiz. Tarağım nerede ha? Şöyle tarayayım bir saçımı güzelce. Benim bu şeyi üçüncüye deniyor olmam gerekiyor. Ama şimdi oh, mis gibi. Çok uzun değil mi? Saç sosisi deneyeceğiz bugün. Çok komik adı yok mu ya? Saçla sosisin ne alakası var? Neyse. <laughs> Yargılamak istemiyorum. Çünkü çok saçma. Şöyle saçımızı güzelce tarayalım ama ben onu sonra yapacağım. Duştan çıktım. Ee, bildiğiniz gibi. Bir tane vitamin almam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Onu alacağım. Bir de birazcık film izleyeceğim. Yapacak bir aktivitem yok. Annem ses yapıyor ya. Sabote etmek de üstüne yok. Ee, şimdi film izleyeceğim. Öyle. Evet. Gül suyuyla ben. Merhaba, ben bu gül sularından kopamadım. Oh! Gül gibi kokusu. Bir de ben şunu fark ettim. Ben e, eşyalarımı koyduğum çantanın içine ne koymamışım? Şarj aleti. <laughs> Ben ne yapacağım şarj aletsiz? Pardon. Bir de kaş sabitleyicim. Şaka mı? Neyse yani. <laughs> Ben gidip e, oturacağım ama birkaç bir şey daha var kullanmam gereken. Bu arada saniye çok hızlı ilerliyor. Gerçekten. Şöyle bir serum var. Ben bunun yarın gidip büyük boyunu da alacağım. Sanırım böyle bir şey kalkışacağım ama bilmiyorum. Her şey benim halime, o anki şeyime bağlı, anladınız mı? Mis gibi. Keyfime bağlı.
Evet, bakımlarımı yapıyorum. Çok ben böyle duştan çıkıncaki halime bayılıyorum. Çünkü duş benim bütün işte her şeyime oluyor. Yorgunluğumu falan. Şimdi bir de dudağıma Laneige kullanacağım. Ben buna bayılıyorum. Arkadan sifon sesi.
İlkim bir tane soda aç da getir. Koş.
Sen şaka mısın? Yine videomu sabote ettin.
Ben nereden bileyim?
Hadi eyvallah. Ben kaçar. Bay bay. Arkadaşlar şimdi saçımı saç sosisine saracağım. Evet işte o an. Telefonumu nereye sabitleyebilirim? Gerçekten bu telefon sabitleme işi çok zor. Böyle yapalım. Olmadı hiç güzel. Hiç beğenmedim. Böyle. Yatağım düştü pis. Bakmayın lütfen. Ee, şimdi şöyle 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 bir ıslatayım ben yine. Zaten ıslatmıştım ama neyse. Şimdi sas, sosis dediğimiz şey. Şöyle bir eşitleyelim. Bunu böyle. Nerede ya? Ha, toka tokayı bulalım. Şöyle. Evet, ilk aşamamız bitmiştir. Şöyle takıyorsunuz, görüyor musunuz? Sonra bu sefer gerçekten çok sıkı saracağım. Başlıyorum. Şöyle. Çok sıkı olması gerekiyor ki güzel olsun. Ben öncekilerde hiç sıkı yapamamıştım. Şimdi yapıp geliyorum ben. Arkadaşlar saçımı yaptım. Ve arkadaşlar videoyu benim burada bitirmem gerekiyor. Çünkü yatacağım. Ee, kanalıma abone olup like atmayı ve videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.